Türkiye'yi yeniden etkisi altına alan koronavirüs salgını can almaya devam ediyor. Bu ayın başlarında koronavirüse yakalanan ve tedavi gören Yeşilçam'ın emektar ismi Suat Keskin hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ses sanatçısı Onur Akay, yüz on dört filmde rol alan Yeşilçam'ın emektar ismi Suat Keskin'in koronavirüs nedeniyle vefat ettiğini duyurdu. Kemal Sunal ile birlikte rol aldığı filmlerin yanında on dört filminde yönetmenliğini üstlenen Keskin, sanatçı yaşam evinde kalıyordu. Bir yıl önce evlenmişti. Suat Keskin'in bir yıl önce evlendiği ve on beş gündür yoğun bakımda olduğunu ifade eden Onur Akay, İ B B Sanatçı Yaşam Evi'nde yaşamını sürdüren Yeşilçam'ın emektarlarından yetmiş beş yaşındaki Suat Keskin koronavirüse yenik düştü. Keskin, Covid on dokuz teşhisi nedeniyle on beş gündür Kartal Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi'nin yoğun bakım ünitesinde tedavi görüyordu ve sabaha karşı hayatını kaybetti. Kemal Sunal'ın Mübaşir isimli dizisinde ve Yakışıklı isimli filminde oynamıştı. Ayrıca emektar oyuncumuz bir yıl önce evlenmişti. Nur içinde yatsın inşallah açıklamasını yaptı. Ben de buradan usta oyuncuya Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı ailesine de başsağlığı. Videomuzun burada sonuna geldik. Siz de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.